Şimdi gerçekle ilgili bir sorun var. Bu sorunun çözümüyle alakalı belli kategorileme yapacak olursak, diyelim ki mesela gerçek dediğimiz şey bir şeyin apaçık ortada olması mıdır? Ya da bir hayat var ve hayatın gerçeği var. Şimdi bu hayatın gerçeği neye tekabül ediyor? Öncelikle soru bu şekilde büyüyecek. Yani diyelim ki hayatın gerçeği çalışmak olsun. Çalışmayı da büyütmek zorundayız. Çalışmaktan kasıt aslında para. Paradan kasıt da aslında zaman. Artık zaman. Yani boş zaman. Hatta boş zamandan kasıt da keyif diyelim. Yani ulaşmak istenilen şeyler. Peki buna tam olarak gerçek diyebilir miyiz mesela? Bu bir soru. Şimdi mutluluk ve huzuru buraya sokmuyorum. Çünkü bunlar da yine kategorilenip açıklanmak zorunda olan kavramlar. Ama şunu demeye çalışıyorum. Şimdi eğer gerçeği, hayatın gerçeği olarak düşünüp çalışmaktan, paradan vesaireden gidersek o zaman süreç böyle bir şey oluyor. Demek ki ulaşılması gereken bir şey var. Yani sonuç var. Bunu Adorno ve Horkheimer'ın bir diyalog halinde konuşmalarından şöyle şekilde düşünebiliriz. Çalışmamak için çalışmak. Liberal sistemin ya da kapitalizmin ya da liberal kapitalizmin aslında vaadi budur. Emeklilik. Ve hayatın aslında gerçeği budur diyebiliyoruz bu şekilde. Lakin şimdi bunu bir kenara tutalım. Çalışmamak için çalışmak kısmına göre sistemi kurduk. Şimdi tekrardan buraya sınıf diye bir şey koyuyorum. Bu sınıfta da diyelim ki varlıklı Bir kişiden bahsediyoruz, bir durumdan bahsediyoruz. O zaman hayatın gerçeği çalışmaktır. Hayatın gerçeği para mıdır? Zaman zaten var. Yani direkt atladı buraya. Hatta buraya atladı. Buradan da buraya atladı. O zaman hayatın gerçeği çalışmak ya da para mıdır? Bu iki örnekte işler patlıyor. Aslında gerçek yerine gerçeklik demek lazım. Dünyanın gerçeklikleri var. Bu gerçekliklere göre yaşıyorsun. Ve aslında bir tiyatro ürünüsün gibi bir durum da var. Ama tabii bunu indirgemeyeceğim yani. Hala gerçek sorunumuzu çözemedik. Şimdi bununla alakalı Lacan'a başvuracağım. Şimdi Lacan ilk olarak bize diyecek gerçek aslında görülmez olan. Hiçbir şekilde onu göremezsin. Elde edemezsin. Mesela ölüm. Mesela işte iflas edecek olman. Mesela küresel ısınma. Yani küresel ısınmadan kasıtlı popüler olarak söylenen değil de direkt düpedüz olacak olan. Şimdi Lacan bunları, sen şimdi bunları biliyorsun zaten. Bu ayrı bir kısım. Zaten ben gerçeğin kendisini biliyorum diyebilirsin. Ama Lacan diyecek ki hayır, bunları bilmiyorsun zaten. Bunları olacağına inanmıyorsun. Çünkü sen burada yaşıyorsun. Burada yaşamak zorundasın. Çünkü burası kaygının alanı. Tamam mı? Yani apaçık gerçekle karşılaşacağın alan. Buranın alanı ise, gerçekliğin alanı ise ölecek olduğunu bilmen ama inanmaman. Ölecek olduğuna inanmıyorsun. Ki öyle olsa o zaman gerçeklik ölür. Gerçeklik yok olur. Kaygıya varırsın. Yarın öleceğini bilsen kaygıya varırsın. Mesela. Örnek veriyorum tabii. Kaygının en temel sebebi bu boşlukla karşılaşmak. Çünkü gerçek boşluktur. Aynı senin boş olman gibi. Benim boş olmam gibi. Ben nasıl bir boşum? Şöyle bir boşum. Burada bir sürü şeyler var. Ben bunları alıyorum.
Ben çevremden ibaretim. Çevrenin sınırını çizemem tabii ki. Ama ne alırsam oyum. Almazsam neyim? Sapım. Boşum. Ve Lacan'a göre zaten özne bomboş bir şeydir. Bomboş. Tek gerçek odur aslında. Doğan ve ölen. Tek gerçek bu aslında. Bunun ötesinde kurulacak her şey gerçeklik oluyor. Şimdi bu iki köprünün arasına ekleyeceğim şey realizmdir. Realistlik. Şimdi bu realizm ne? Gerçekçilik diyelim. Bunun ikisinin arasındadır ama. Gezip gidiyordur. Gerçekçiliği en iyi tanımlayacak şey aslında hareket ettirmeyen, seni durduran bir mahiyete sahip olmasıdır. Yani bu konuştuğu zaman hareket edemeyeceğin kaçınılmaz bir sürecin ifadesidir. Şimdi eğer bugünkü realizm nasıl olabilir diye konuşacak olursak, buradan hemen Mark Fisher'a gidiyorum. Ve onun meşhur kavramı kapitalist realizm. Şimdi ne diyecek bu Mark Fisher? Kitabın ismi de bu zaten. Alternatif yok. Alternatif yok hissi diyelim. Bir kapitalist aslında kapitalizmin kötü olduğunu bilir. Berbat bir şey olduğunu da bilir. Sömürü sistemi olduğunu da bilir. Birileri için iyi, birileri için kötü bir sistemdir aslında. Ama buradaki trik şu. Bunu bilmesine rağmen kapitalizmden başka alternatif yok der. Kapitalist realist olan birisi. Dünyanın sonunu bilir. Tamam mı? Sonunun gelecek olacağını bilir. Ama kapitalizm bitmez onun için. Şimdi bu ifadeden tam olarak az önceki anlattığım Lacan'ın gerçek ve gerçeklik noktasını çok iyi anlatan bir nokta aslında bu sözü. Dünyanın sonu nedir? Benim anlattığım mantıkla gerçeğin ta kendisidir. Mesela, tamam mı? Gerçek diyemeyiz ama en azından dünyanın sonu olması, bitecek olmasıdır, ölüm gibi bir şeydir. Peki kapitalizm nedir? Gerçekliktir.
Bir sistemdir sonuç olarak. Değişebilir vesaire. Lakin Marx Fisher bunu alır, kapitalist realizmi. Der ki bunların ikisini de ele geçirmiştir bu. Çünkü her şeyin üstüne geçmiştir bu. Kapitalizm bitmez. Bunu neye dayandıracak mesela? Wall-E filmi vardı. Animasyon. Ya da işte Man of Children. Türkçesi nasıl unuttum. Yani iki film işte. Şimdi bu iki filmin veyahut da daha çok film söylenebilir bu arada. Böyle bir sürü film var. Olay şu. Dünyanın sonu geliyor. Dünya paramparça oluyor. Kapitalizmin vahşi kuşatmasıyla birlikte. Ve işte yürüyemez, hareket edemez. Sadece önüne ne getirilirse onu yiyen insanlar oluşmaya başlıyor. Bu filmin eleştirisidir mesela. Yani dünyanın sonu oluyor. Ama kapitalizm gene bitmiyor. Bu filmin konusu. İkinci filmin konusunda da aynı paralel özellikler var. Dünya mahvoluyor ama sınıfsal olarak kapitalizm devam ediyor. Hem de daha vahşi bir şekilde. İlkel bir şekilde hatta. Yani buraya bir sürü film koyabilirsiniz öyle. Bu film, bu tarz distopik filmlerin hepsinin özelliği bu. Ve işte kapitalist realizm bu diyecek yani. Alternatifin olmadığı, her şeyin üstünde olan bir şey bu. Yani bu bir hakikat. Hatta business ontoloji diyecek mesela. İş ontolojisi. Yani tek gerçek iştir, üretimdir, karşılığında bir şeyler almandır. Sistemdir. Sistem bozuk olsa da işte bugün enflasyon düşünelim mesela. Enflasyon olsa da, o olsa da, bu olsa da asıl olan kapitalizmin yıkılmayacak olmasıdır. Şimdi tabii buradan bir sonuca gelmeyecek yani. Mark Fisher böyle bir sonuca getirmeyecek yani. Hani alternatif şu olsun falan, buna getirelim, şunu olsun, bunu olsun gibi bir şey söylemeyecek. Sadece bu bir analiz aslında. Şimdi bizim soracağımız soru da mesela bu olur yani. Böyle bir realizm. Yani burada köprü olarak realistliği söylemiştik. Şimdi kapitalist realizm bunları böyle kaplayan bir şey. Şimdi bu kapitalist realizm öncelikle nedir? Bunu nasıl gerçekleştiriyor yani? Bunların cevaplarını vermek çok zor. Bunu söyleyelim. Yani kapitalizmin yıkılması bir yana, kapitalizmin daha ne olduğunu tam olarak açıklayamıyoruz. Şimdi kapitalizm burada.
Tamam. Tek başına mı bu? Hayır. Diyor ki önce bir hukuk olsun. Benim mülkiyetlerim korunsun. Hukuk sistemim olsun. Otoritem olsun. İşte ne diyelim? Rekabet sistemi olsun. Tamam mı? Bunları sıralayalım. Şimdi bunların olabilmesi için birincisi hangi hukuk diye başlayacağız. Ben en çok kar edebileceğim hukuku seçelim. İşte diyecek ki liberal hukuk. Liberal hukuk ne diyecek? İşte rol teorilerinden yola çıkarak bağımsız kurumların olduğu, her kültüre saygı duyulduğu bir hukuk sistemi diyelim. Her kültürün kendini ifade edebildiği bir hukuk sistemi ama bağımsız kurumlar etrafında, yani hakem olacak. Şimdi hukuku aldık. Ne oldu? Bir sistem de almış olduk. İdeoloji de almış olduk aslında. Otorite. Şimdi otoritem nasıl olacak? Demokratik mi olacak? Otoriter demokrasi mi olacak? Bilmem ne demokrasisi mi olacak? Yoksa monarşi mi olacak falan. Buraya da bir sürü bir şey alıyorum. Yani farklı bir sistem. Rekabet için ekonomi sistemi belirlemem lazım. Ekonomi neye göre işleyecek? Faiz sistemimi neye göre kullanacağım? Bugünkü saçmalıklar gibi işte. Şimdi topyekün burada bir sürü şeyi içeri almak zorundasın. Yani tek başına diye bir şey yok kapitalizmde. O zaman kapitalizm ne? Yani değil mi? Düşündüğün zaman aslında bir hayalet. Hatta hauntoloji vardı. Hauntoloji. Yani bu da ayrı bir konu ama Derrida'da geçen. Bunu böyle bir şey söyleyebiliriz. Bir hayalet gibi düşünebiliriz yani bunu. Her şeyi ele geçirmiş bir canavar ama nerede yani? Hayalet gibi. Geçmişinde de var. Geleceğinde de olacak. Çünkü geleceğinden kasıt dünyanın sonunu bile bilsen, geleceğini bilsen, dünyanın sonunu hayal edebiliyorsun ama kapitalizmin biteceğini hayal edemeyeceğin bir kapitalist realizm içerisindesin. Yani bu şey gibi bir şey mi? Mesela öyle akımlar vardı realizm içerisinde. Diyorlardı ki insan fikirlerinden bağımsız mantıksal fikirler var. Ve bu mantıksal fikirler işte objektivist denilebilecek yerlere kadar götürüyor. Felsefe olarak diyelim. Kapitalizm de böyle bir şey mi acaba? Mesela düşündüğünde. Yani bir insan fikrinden bağımsız bir doğası mı var? Ve bir hakikaten gerçekçiliği mi var da bu kadar her şeyi kaplıyor ve vazgeçilemez bir şey.
Peki kapitalizm olmak zorunda mı? Yani bir soru da bu. Madem bu kadar kötü ve şeytanlaştırılabilecek bir şey ya da sıkıntılı bir şey. Çünkü bir kesim için sıkıntılı, bir kesim için iyi. Bir kesim onun gitmesini istemeyecek. Ve bu kesim büyük bir kesim yani. Orta sınıf çeşitliliklerini düşünelim. Bütün orta sınıfları. Üst sınıfları düşünelim. Burada da alt sınıflar diyelim. Şimdi burası mı çok, burası mı çok? Bunun bir sayısal değerini kurmak biraz zor olabilir. Ama alt sınıf daha çok diyebilirsin. Dünyanın çünkü çoğunluğu fakir diyebiliriz. Yani nüfusu büyük bir çoğunluğu. Yani Asya'yı alacaksın, işte Afrika'yı alacaksın, Güney Amerika ya da ne bileyim Rusya'yı alacaksın. Gerçi Asya ile falan tamam. Çin'in büyük bir kısmı. Şimdi burada milyarlar var. Ya da Hindistan, işte Arap Yarımadası falan. Topladığın zaman çoğalacak. Yani dünyada iyi durumda olan belki sayılı ülkeler vardır yani. Ve o yüzden mesela kapitalizme kötü diyebilir miyiz? Yani kötü demek daha makul duruyor gibi. Şimdi böyle bir güç karşısında bir alternatifsizlik aslında gene Mark Fisher'e döneceğim. Diyecek ki mesela normalde işte bir alternatifsizlik saydık. Yani şimdi yığınlarca kötü durumda insan var. Fakirlik çok fazla. Bu orta sınıfları bile sayma. Dünyanın büyük bir kısmı birkaç yani sayıları belli olacak şekilde düşünebileceğimiz insanlar tarafından, yani mülk olarak insanlar tarafında, yani bunlardan nasıl alınacağına dair bir çözüm de yok. Alınmalı mı o da ayrı bir kısım. Bu dengeleri tutan şey ne? Onlar çok ayrı konular tabii ki. Oralara da girmeyelim. O zaman bir alternatifsizlik var aslında. Hem nefret ediyorsun hem de seviyorsun. Yani <laughs> sistemi mecburiyetten. Bu alternatifsizlik mesela sinik bir halde ortaya çıkabilir. Şimdi siniğe girmeden önce mesela Marx'a atfedilen bir söz ama tam olarak Marx'ın bir eserinde geçer diyemeyeceğim bir söz. Yani Engels'in Paris Komünü 1848 mektupları olması lazımdı sanırım.
Engels'in bir mektubunda yazıyor. Bunu yanlış şey yapmış olabilirim ama 1800'lerle alakalı bir mektup serisi var, toplanmış eser. Orada mesela Engels'in attığı bir mektupta şöyle diyor işte, ideolojik yanlış bilinç diye adlandırdığımız bir şey. Bu ne demek? Bilmiyorlar ama yapıyorlar. İfade böyle de geçmiyor. Orada diyor ki işte ideoloji bir yanlış bilinç yaratır ve insanlar onun pençesi altında bilmezler. Bilmeden yaparlar. Bunu da Zizek bu şekilde kullanıyordu. Slavoj Žižek'in bilmiyorlar ama yapıyorlar şeklinde söylüyordu. Yani insanlar için. Sonra bunu Sloterdijk sinik aklın eleştirisinde sinikliği açıklarken tersine çeviriyor. Diyor ki biliyorlar ama bilmiyormuş gibi yapıyorlar. Pretend. Yani sinik davranıyorlar. Yani ideolojinin ne olduğunu biliyorlar. Ne kadar saçma bir hayat olduğunu biliyorlar diyelim. Daha böyle açıklayacak olursam. Ama yapmak zorundalar ve yapıyorlar işte. Zorunda demiyor da yapıyorlar işte yani. Bilmiyormuş gibi davranıp yapıyorlar. Evet, sistem kötü ama yapacak bir şey yok gibi düşünelim. Ki sinik ideoloji dediği de bu aslında. Yani bu şeye atfedilen apolitik tartışmaları vardı bir ara. En sevmediğim saçma sapan tartışmalardır. İşte apolitik gençler falan diye bir anlatı vardı. Aslında bu onun anlatımı yani. Apolitik değil de sinik gençler olarak. O meselenin babası burada aslında. Öyle söyleyeyim. 1989'da falan yazılıyordu doktora tezi olarak Sloterdijk'in. Yani bunu da tabii Zizek alıntılıyor kendi kitabında. Ama bu sinik aklın eleştirisinde de var bu. İlk ön sözde ya da girişte olması lazım. Tam sayfa sayısını hatırlayamadım ama oralarda. Şimdi Mark Fisher da bunu alacak ve diyecek ki reflexive impotence. Ne demek bu? Bu da demek ki biliyorlar ama onun hakkında hiçbir şey yapmıyorlar.
Yani yansıyan iktidarsızlık diyelim. Refleksif bir şekilde. Yani diyelim ki birisi <laughs> aynaya bakıyor. Kendisi yansıyor kendisine. Kendisini görüyor. İşte diyelim kendinin acımasız olduğunu ya da saçma bir sapan bir şekilde olduğunu biliyor. Tekrar bakıyor. Ama bunun hakkında hiçbir şey yapamıyor çünkü yapacağı hiçbir şey yok. Bomboş. Bu refleksif impotence aslında. Ve diyor ki aslında ben bomboşum. Ve gene Fisher'ın ifadesiyle kendi kendini tatmin eden kehanet. <laughs> Yani ben hiçbir şey yapamam. Bugün de bir şey yapamam. Yarın da bir şey yapamam. Öbürsü gün de bir şey yapamam. Çünkü ben buyum. Ben bunlarım. Herkes ölsün. Yaşayabilir de. Bilemem. Ben buyum. Aslında bunun açıklaması bu. Bu çaresizlik olarak değil tam olarak yani. Hani içinde bir niyet varmış da işte düzeltebilecekmiş de falan gibi bir şey anlatmıyor tabii ki. Bu gene bu ifade tabii şeyde geçen. Kapitalist realizmde. Bu kitapta geçiyor tabii ki. Bu aynı şeye de benziyor. Yani kaçan haz. Bu da Freud'un Haz İlkesinin Ötesinde kitabının bir konusu. Uzun olsa da söyleyebileceğimiz tek şey şu. Tatmin ve ihtiyaç. İhtiyaçlar tatmin etmez. Mesela kaçan arada bir haz var. Özet olarak söyleyecek olursak. Bu ne? Bu işte bu. Ne yapsam ne etsem de yapabileceğim hiçbir şey yok. Ve yapmıyorum. Çünkü daha öncesinde yaptım. Gene bir şey olmadı. Gene ben o hazzı elde edemedim. Tatminlik yok. Ben buyum. Bu arada bunu söyleyip de hiçbir şey yapmama ilkesine de kavuşmuyor. Çünkü kapitalist realist aynı zamanda. Çünkü mecburen para kazanması lazım, rekabete girmesi lazım, gene zengin olması lazım. Çünkü daha öncesinde bahsettiğim çalışmamak için çalışmak zorunda. Yani ilerisinde çalışmamak için çalışmak zorunda. Emeklilik olarak söylemeyeyim tabii ki sadece. Emeklilik dediğimiz çok göreceli. Yani maaş aldığınız bir sistemden bahsetmiyorum sadece. Bunlar yatırım olabilir. Yatırım mesela. Ev, araba. Bunlar bir yatırımdır. Fena yatırımlardır. Tabii artık mümkün mü bilmiyorum ama İleride çalışmamak için, bunları elde etmek için çalışır. Mesela. Yani bu ihtimalle kaldım bugün gene bilemiyorum. Yani en azından çalışmak çok geniş bir konu olduğu için borsada bile olsanız çalışıyorsunuz sonuç olarak. Her şekilde çalışıyorsunuz. Yani çalışmak iş aramaya başlamak yani en basitinden. Para kazanma isteği mesela ya da zorunda olma isteğiyle başlayan bir süreç aslında. Yani illa para kazanmak zorunda değilsiniz böyle bir durumda. İşsizken de aslında çalışıyorsunuzdur mesela, böyle düşünebilirsin.